Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok sevdiğim ve sıklıkla yaptığım bir tarifi paylaşmak istiyorum. Fellah köftesi tarifi. Sizleri daha fazla bekletmeden köftemin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle yoğurma kabıma 2 su bardağı ince köftelik bulgurumu ilave ediyorum. Üzerine 2 su bardağı sıcak suyumu da ekleyip yaklaşık 10 dakika bulgurumun suyumu çekmesini bekleteceğim. Evet, 10 dakika sonra bulgurumun üzerine 1 su bardağı irmik, 3 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Ve köftelerimin dağılmaması için 1 adet yumurtamı da ekliyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı dolusu tuzumu ilave ediyorum. 1 çay kaşığı kimyonumu da ekleyip 2 yemek kaşığı da karışık domates ve biber salçamı ilave edip şimdi bu karışımı güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Evet, köftem şekil aldı. Gayet güzel oldu. Şimdi köftemden böyle nohut parçaları kadar, nohuttan biraz büyük parçalar kopartıp böyle parmağımla ortasına delik açıyorum, şekil veriyorum. Bu işlemi tüm köftelerde uyguluyorum.
Evet, tepsimin altını daha önceden unlamıştım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi köftemizi haşlamaya geçelim. Öncelikle tencereme 2 litre suyu ilave ediyorum ve kaynadıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum ve yaptığım köfteleri böyle yavaşça ekliyorum. Gördüğünüz gibi köftelerimde yapışma olmadı. Şimdi köftelerim bir yandan haşlanırken biz de sosumuzu hazırlayalım. Böyle elimde küçük boy 5 adet domatesim var. Onları rendelemek yerine robottan geçiriyorum ki kabukları da ziyan olmasın. Böyle robot kullanmak yerine siz de rendeleyebilirsiniz. Dediğim gibi ben robotu tercih ettim. Şimdi tavama bir çay bardağı zeytinyağımı ilave ediyorum. Zeytinyağımı çok yakmadan içerisine böyle 2 yemek kaşığı dolusu domates ve biber salçamı ekliyorum. Böyle salçamın hafif kokusu çıkmasını istiyorum. Ve içerisine 5 adet, yani 5 diş rendelediğim sarımsağımı da ilave ediyorum. Şöyle 1-2 de sarımsağımın kokusunun çıkmasını sağlıyorum. Şimdi robottan geçirdiğim domateslerimi de ekleyip bu aşamada sosumun 10 dakika pişmesini sağlayacağım. Bu arada ben salça tuzlu olduğu için ek olarak tuz ilave etmedim sosuma. Benim salçam tuzlu olduğu için arkadaşlar onu da belirteyim. Evet, köftelerimde hiç dağılma olmadı. Sosum da yaklaşık 10 dakika pişti. Köftelerimi de 15 dakika kadar haşladım. Şimdi ikisini sos ve köftemin buluşma zamanı, en sevdiğim kısım.
Böyle maydanoz doğramıştım ben. Maydanoz çok yakışıyor bu köfteye. İstediğiniz şekilde süsleyip afiyetle yemeniz dileğiyle. Videomu izlediyseniz kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Başka bir tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.